Türkiye'de hareket etmeden konum bulmak. Evet arkadaşlar, Google aracını görüyorsunuz. Siltem halı yıkama Remax. Remax Yelken diyor. 4078 sokak. Yelken dediğine göre acaba 4065 sokak. Şimdi Remax 232. Başka da herhangi bir ipucumuz var mı? Yok. Burası böyle Begonviller'den anlayacağımız böyle yazlık bir yer. Sanki denizin olduğu bir yer gibi duruyor. Şimdi sokağımız kuzeye doğru gidiyor. Siltem.com halı yıkama, koltuk yıkama, yelken dediğine göre İzmir'de falan olabilir miyiz acaba? Bir İzmir'e bir bakalım arkadaşlar. Çok da zor bu şekilde bulmamız ama 6000'ler. Evet, İzmir olabilir bak bu arada. 5000. Evet, 4200'ler, 4099, 4088. Ben İzmir'den kullanacağım şansım arkadaşlar. 4078, 4070 var, 4072, 4074, 4065 nerede ya? 8 arıyoruz ya arkadaşlar. Aradığımız sokağı bulamayız şimdi. 64 var. 4064'ü buldum. 4065 lazım ya. 66'yı da buldum. 5000'e geçti. Şu arada bir yerde olmamız lazım. Bu sokak kuzey güney yönüne uzanıyor. Kuzey güney yönüne uzanan 4078. 15 saniyem kaldı ya. Arıyoruz ya. Gerçekten bulamayız ya. Ben İzmir diye tahmin ediyorum arkadaşlar ya. Ah be. Bak ben gittim İzmir'in merkezine baktım. Yine İzmir'miş ama İzmir'in neresi çıktı? Şu bölge Urla mı? Urla'ya yakın bir yer çıktı. Neyse, güzel, yine doğru tahmin ettik ya. Yazlık bölge olduğunu. Devam edelim.